Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Tombiş'le birlikte Gökçe'yi korkunç olup fena şekilde trolleyeceğiz. Ama tabii ki de arkadaşlar Gökçe'nin bu trollden hiçbir şekilde haberi yok. Çünkü Gökçe şu anda evinde oturmuş habersiz bir şekilde televizyon izliyor. O zaman Tombiş artık trollümüze başlayabiliriz.
Aynen Göğe amca, başlayabiliriz. Peki ya şimdi hangi trollden başlayacağız?
Tombiş, ben korkunç Gürol olacağım. Sen de Tombiş korkunç Tombiş olacaksın, tamam mı?
Anladım. O zaman ben hemen korkunç tombiş oluyorum.
Hadi bakalım Tombiş, ben de arkadaşlar hemen şöyle korkunç Gürol olayım. İşte oldu. Ay şu tipime bakın, ağzıma bakın kocaman. Gözlerim de bembeyaz oldu. Ve tabii ki de arkadaşlar sesimi de değiştireceğim.
İşte böyle konuşacağım. <laughs> Sanki bir canavar gibi.
Siz korktunuz mu? Yorumlara yazın. Sizce Gökçe korkar mı? Hadi gel bakalım Tombiş, sen büründün mü?
İşte oydu. Ben de korkunç tombiş oydum.
<laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi Gökçe evinde haber sürekli oturuyor. İşte orada televizyon izliyor.
Aynen, Gökçe'nin hiçbir şekilde haberi yok.
Ama arkadaşlar tabii ki de Gökçe daha da iyi korkutup trollememiz için Game Mode birde olmamız lazım. O yüzden arkadaşlar herkesin şu anda video like atması lazım. Eğer video like atarsanız Tombiş ve ben Game Mode bire geçeceğim. Hadi arkadaşlar lütfen like atın, video like atın ve biz de Game Mode birde olalım. Trollümüz daha iyi olsun. Hadi bakalım, her izleyen like atarsa ben Game Mode bire geçeceğim. Hadi bakalım. Aa işte oldu. Hepinize teşekkür ederim. Bakın şu anda Game Mode birdeyim arkadaşlar. Evet Tombiş, o zaman trollümüz başlıyor. İlk öncelikle ne yapacağım biliyor musun? Havayı karanlık yapacağım. Karanlık olursa daha da korkunç olur.
Bence de.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi arkadaşlar havayı şöyle karanlık yapıyoruz. İşte oldu. Görmüş olduğunuz gibi hava zifiri karanlık oldu.
Hı? Neler oldu ya? Bu da ne böyle? Bir anda hava mı kararır böyle?
Aa. Aa, Tombiş farkına vardı.
Hı?
Farkına vardı. Buraya gel. Gözükme gözükme.
Tamam tamam, geldim geldim geldim.
İyi de bu çok saçma. Saat daha sabahın on ikisi. Öğlen bile olmadı.
Aa, dışarı çıktı.
Ha? Ne kadar değişik bir karanlık ya bir anda. Iıı, Gürol'un yanına gideceğim, bana yardım etsin. Korktum bile. Gürol, Gürol, kapıyı aç.
Aa. Tombiş benim evime gidiyor.
Anne, evde bizi bulamazsa sıkıntı olmaz mı?
Yok be, ne anlayacak? Trollediğimizi anlamaz o. Şuna bak, eve bakıyor ama biz evde değiliz ki.
Of, evde yok Gürol. Kesin yine gezmeye çıktı. Allah'ım yarabbim. Tombiş, Tombiş.
Aha, Tombiş senin evine bakıyor. Gel gel, evine girelim hemen onun. Çabuk koş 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 koş. Şimdi onun evini korkunç hale çevireceğiz. Çabuk gir bakalım içeri. Kapıyı da kapattık. Abi bir dakika, İçeri giremesine de şöyle kapıyı da kilitleyeyim. Her an gelir gelir yani trollümüz mahvolur arkadaşlar. Hemen şuradan şu elmas kilidi alayım. Kırılması zor kilit. Tamamdır. İşte bu, görmüş olduğunuz gibi kapı kilitlendi. Tombiş şu anda senin evine bakıyor hala. Hadi gel bakalım. Biz de bu evi korkunç hale getirelim. Ne yapalım biliyor musun? İlk önce buradaki koltukları kaldıralım. Buradaki halıları da şöyle kaldıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi Tombiş, ben buraya ne yapacağım biliyor musun? Buraya mezar koyacağım. İki tane mezar.
Mezar mı? Ana benim evimin içinde mezar olsa bir anda ben çok korkayım.
<laughs> Değil mi? Çok korkarım ben de. O zaman şimdi buraları da şöyle kıralım. Ve arkadaşlar buraları da hemen şöyle çimen koyacağım tabii ki de. Şöyle alalım şuradan şu çimeni. Tamamdır. Çimenleri de şöyle koyalım. İşte oldu Tombiş. Ve buraya da birkaç tane iskelet koysak korkunç olur mu sence? Ne diyorsun?
Bence bayağı korkunç olur.
Tamam o zaman birkaç tane şöyle arkadaşlar şuraya iskeletler koyalım. Alalım şuradan şu iskeletleri. <laughs> Çok korkunç ya Gökçe var ya. Tamamdır, buraya bir tane koyduk. Sonra şuraya bir tane koyduk. Sonra buraya da koyduk. Aa, Gökçe nerede? Hala Tombiş senin kapını çalıyor.
Gürol, Gürol. A, Gürol da yok, Tombiş de yok ya. A, neyse ben en iyisi evime gideyim. Kapıyı kilitleyeyim, oturayım sonra.
Aa, Tombiş buraya geliyor.
Göğe amca bak ben buraya ne yazdım? Seni yiyeceğiz yazdım.
Tamamdır Tombiş, o zaman artık görünmez olma vakti. Görünmez oldum.
Ben de görünmez oldum.
Aa, kapıyı açmaya çalışıyor.
Hı? Kapım kilitlenmiş.
<laughs>
Eee, nasıl ya? Kapım kilitlenmiş. Bu çok saçma. Anahtarı dışarıda mı unuttum ya? Of neyse ben de o zaman camı kırar girerim.
Aa, girdi girdi içeri girdi.
Ya çok korkunç bir gün ya. Hı hı. Ha? A! Bu da neyin nesi? İmdat! Yardım edin! Yardım edecek kimse yok mu? Ha? Bu ne ya? A, bu burada iki tane mezar var. Bu ne ya? Se se seni yiyeceğiz mi? Hı?
Tombiş izliyor musun Tombiş?
İskeletler de var, mezar da var.
İzliyorum izliyorum Göğe amca şuna bak nasıl da korkuyor. Ay yukarı kaçıyor.
Ay!
Aa, nereye gidiyor bu?
Allah çıkamadım, çıkamadım. Allah çıkmam lazım. A, benim saklanmam lazım.
Aa. Aa, nereye gitti arkadaşlar bu? Yatak odasına gitti. Orada köşeden saklanıyor. Tombiş, o zaman tekrardan görünür olma vakti geldi.
Tamamdır Göğe amca üstünce görünür olalım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Bir, iki ve üç.
Merhaba Gökçe.
Hı? Hı?
Ben Gürol'un ruhuyum. Gürol ve Tombiş öldü. Aşağıda mezarları var.
A! İmdat! Yardım edin, yardım edin! A, yardım edin bana, yardım edin! Uzak durun benden, uzak durun benden! Olamaz, çok korkunç.
Seni yiyeceğim.
Ah! Hayır, lütfen, lütfen kes şunu, yapma şunu ne olursunuz.
Tombiş'e bakın arkadaşlar. <laughs> Tombiş nasıl korkutuyor Gökçe'yi.
A, yapma ne olursun.
Nereye gitti bu?
A, yapma, yapma, yapma Tombiş. A!
Buraya gel Gökçe, bir yere kaçamazsın. Bizim dediklerimizi yapacaksın.
Ta ta tamam. Ne istiyorsanız y yaparım ama ne olursunuz bana zarar vermeyin. Lütfen zarar vermeyin. Senin ağzın neden bu kadar büyük?
Sen seni mezara gömeceğiz. Buraya gel. Aşağıya in.
Hı?
Aşağıya in çabuk.
Ben ben inmek istemiyorum.
Sana in dedim, yoksa bu evini patlatırız.
Ayağım, ayağım, of ayağım çok acıdı.
<laughs> Şuna bakın nasıl korkuyor arkadaşlar. Şimdi Gökçe'yi mezarın içine koyacağım.
Gökçe, sen de bizim gibi öleceksin. Şimdi sana buraya bir mezar hazırlıyoruz.
Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Ne olursunuz benden başka bir şey isteyin. Eee, size size elmalı turta yapabilirim.
Sana içeri gir dedim, çabuk!
<laughs> Girdim, şimdi ne yapacağım? Ne olursunuz beni gömmeyin.
Üstünü kapatıyorum.
Hayır, hayır, imdat, imdat.
<laughs> Tombiş Gökçe'ye bak nasıl korktu.
<laughs>
Bu ne, bu ne Göğe amca? Böyle şu anda mezarın altında duruyor öyle. Şap şap duruyor.
Aa, çok komik oluyor arkadaşlar. Dur önümüz şuna bakın. Gökçe şu anda aşağıda. Tombiş ben bir görünmez olup aşağıya bakacağım. Acaba Gökçe ne yapıyor diye.
Tamamdır, ben burada bekliyorum, onun çıkmasını engelliyorum.
<chuckles>
Tamamdır o zaman, ben şöyle hemen görünmez olalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Aa, Gökçe yatıyor.
Ben öldüm galiba, <chuckles> öldüm galiba. Hı, öbür dünya böyle bir yer miydi ya? Topraktan mıydı? Saçmalama Gökçe, sen ölmedin. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi buradan yer kazacağım. Sonra da gizlice farklı bir yerden çıkacağım.
Aa, şuna bakın.
Hımm, böylece bunlardan kurtulacağım.
Arkadaşlar Gökçe buradan akıllı etti. Kazıyor ve evin oradan çıkacak. Hemen şöyle görünür olalım. Tombiş geldim geldim.
Ne yapıyor Göğe amca içeride?
Tombiş şu anda evin altına tünel kazıyor. Buradan çıkıyor.
Ana çakala bak sen.
Merak etme Tombiş, istediği kadar bu mezardan kaçsın. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kendi hallerimize geri bürüneceğiz. Havayı gündüz yapacağız. Diyeceğiz ki Gökçe'ye, sen aklını kaçırmışsın diyeceğiz. Ona birazcık psikolojik kışkırtma yapalım.
Oo çok komik olur.
<laughs> Hadi gel bakalım. Tekrardan şöyle arkadaşlar kendime bürüneyim. Oy harbiden ne kadar korkunçum ya. İyi, birazcık içim ürperdi. Tamamdır, kendime büründüm. Tombiş sen büründün mü?
İşte oldu Göğe amca, kıyafetimi çıkardım.
<laughs> Tamamdır bakalım. Hemen şimdi arkadaşlar şöyle havayı da gündüz yapalım. Tamamdır, hava gündüz oldu. Şimdi Gökçe'nin yanına bir anda koşuyoruz. Sen niye bağırıyorsun ya, tamam mı?
Tamam değil.
Bak çaktırmıyoruz he.
Tamam ya, tamam tamam, merak etme hoş bende.
Heh, hadi gel bakalım. Gökçe, Gökçe, Gökçe.
Hı? Neler oluyor?
Gökçe kapıyı aç.
Hı?
Gökçe iyi misin? Gökçe kapıyı aç çabuk.
A, bu da kim? Hı? Hayatta açmam size kapıyı, gidin buradan, gidin dedim size, duydunuz mu?
Aa, Tombiş şuna bak. Gökçe galiba kafayı yemiş.
Gökçe sen kafayı mı yedin, bu camı niye kırdın? Evin içinde niye mezar var?
Ya çık dışarı, çık dedim. Senin bıyıklarını yolarım, çıkın dışarı.
Aa.
Hı.
Aa, Tombiş, Gökçe harbiden galiba delirdi. Sen diyordun ya deli deli diye.
Hı?
Ben diyordum Gökçe abla deli diyordum, bak deliymiş işte.
Evet ya.
Bir dakika ya, bir dakika. Senin ağzın o kadar da açık değil mi şu anda?
Ne ağzı ya, ne açığı ya.
A!
Allah Allah. Neden bahsediyorsun Gökçe sen?
Hava da düzelmiş. E, Tombiş'in rengi de kendi rengi.
Hava düzeldi mi? Yo.
Evet.
Hiçbir zaman hava düzel- neden düzelsin ki hava Gökçe? Hava normal hava. Bak güneşli mis gibi sıcacık. Oh, yaz da geliyor.
Ne diyorsun sen be? Siz benim aklımla mı oynuyorsunuz?
Aa.
Hava kapkaranlıktı. Sonra sizin hayaletleriniz geldi. Evime gelin. Aaa, kapım da kilitli. Bakın buraya Sizin mezarınızı yaptı. Sonra da beni mezara koydu.
Allah Allah. Aa, Tombiş şuna bak, Gökçe evin ortasına mezar yapmış.
Gökçe abla ben seni akıl sağlığı ve ruh hastalıkları hastanesine yatıracağım. Sen delirmiş olmalısın. Hadi gel bakalım seni hastaneye götürüyorum ben.
Evet Gökçe, sen delirmiş olmalısın ya.
Ya saçmalamayın. Hayır saçmalamayın. Hatta bakın gelin. Gelin, gelin, gelin.
Ee, geliyorum.
Beni de mezara koydu. Buraya koydular beni. Bakın kazacağım şimdi.
Aa.
Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Buradan yer kazdım. Evime geri girdim.
Ana Gökçe sen delirmiş olmalısın. Hiçbir zaman hava akşam olmadı. Hiçbir zaman da hayaletler gelmedi. Biz Tombiş'le Tombiş'in evinde PlayStation oynuyorduk.
To Tom Tombiş'in evinde mi?
Evet evinde benim PlayStation oynadık.
E, kapıyı çaldım. Niye açmadınız o zaman? Benim aklımla mı oynuyorsunuz?
Ee, e, şey, şey neden açmadık biliyor musun Gökçe abla? PlayStation oynuyorduk, futbol oynuyorduk. O yüzden yani ya açamadık, müsait değildik.
Evet Gökçe, o yüzden müsait olmadığımız için açamadık ya. Bize sonra bir şey oldu zannettik. Sen bağırış yapınca bir anda geldik buraya. Allah Allah, sen kafayı yemiş olmasın. Hiçbir zaman hava kararmadı.
Hıı.
Hayaletler gelmedi. Sen delirdin delirdin.
Hı. A de de delirmedim. Delirmedim ben, delirmedim. Bana inanın hava kapkaranlık oldu.
Vallahi öyle bir şey olmadı ya. Aman hadi gel Tombiş, biz evde PlayStation oynamaya devam edelim. Gökçe bence bizi trollüyor.
Bence de Gökçe abla bize trollüyor, hadi gidelim.
Hadi gel bakalım Tombiş.
Allah Allah! Kafayı mı yedim acaba ben ya? Kafayı mı yedim?
<laughs> Tombiş gördün mü Gökçe bir de psikolojik kışkırtma yaptık.
<laughs> Evet ya, bir de psikolojik kışkırtma yaptık görünce bak şu an düşünüyor. Ben acaba deli miyim diye düşünüyor.
<laughs> Deli miyim diye düşünüyor. Aa, evine giriyor Tombiş. Evine gitsin bakalım, trollümüz yine devam edecek. Ha gitti, güzel güzel güzel. <laughs> Hadi gel Tombiş, tekrardan bürünelim korkunç halimize.
Devam da bürünüyorum ben. İşte oydu. Ben korkunç Tombiş. Selamünaleyküm.
<laughs> O zaman hemen ben de şöyle bürünüyorum arkadaşlar. İşte oldu. Ben de korkunç Gürol. Şimdi tekrardan Tombiş havayı karanlık yapıyorum. Şöyle karanlık yapalım, kodumuzu yazalım. Tamamdır. Hava karanlık oldu.
Trollümüz devam ediyor.
Hı?
<laughs>
Yine mi hava karardı? Neler oluyor ya?
Aa, aa Tombiş gel gel, gözükme gözükme gözükme, buraya gel.
Iıı, yine hava karardı. Ben de bu havanın fotoğrafını çekeceğim. Ah!
Aa.
Gürol'la sonra Tombiş bana inanmıyor. Yine hava karardı. Ya da hava şu an aydınlık da ben kafayı mı yiyorum?
Aha.
Yok ya ben kafayı yemiyorum. Neyse hemen evin içine gireceğim.
Tombiş <laughs> yine delirdiğini düşünüyor, görüyor musun?
Ulan harbiden psikolojik kışkırtmamız başarılı olmuş.
Evet Tombiş psikolojik kışkırtma başarılı olmuş. Ve ayrıca havanın fotoğrafını mı çekti o?
Evet bize kanıtlamak için büyük ihtimalle.
<laughs> Değil mi Tombiş, çok komik ya. Hadi gel bakalım. Tekrardan içeri şöyle görünmez olup girelim bakalım şöyle. İşte oldu, görünmezim. Şu an ne yapıyor? Aa, evini eski haline getirmiş.
Görüyorum Gökçe amca evi tekrardan eski haline geldi. Ve dışarıyı izliyor.
Evet, dışarı izliyor.
Hı hı. Kesin buralarda bir yerlerde. Ben balkona gideceğim.
Balkondan izleyeceğim.
Aa, Tombiş balkona gitti. Balkona çıktı. Hemen biz yukarı doğru çıkalım şöyle. Bakalım ne yapıyor? Bu balkonda yok. Ah, diğer balkonda. O zaman şurada bir görünür olalım arkadaşlar tekrardan şöyle. Hop, tamamdır.
Gökçe selam, buraya bak.
Hı? A, yine sen, yine sen. Iıı, senin fotoğrafını çektim. A, senin de fotoğrafını. <laughs> Ay, ama ama ya.
Tekrardan görünmez oldum. Arkadaşlar Tombiş'in fotoğrafını çekti. Tombiş görünmez ol, görünmez ol.
Tamam tamam görmez oğlum bekle. Aa, şöyle tamamdır görmezim.
<laughs> Şu an bizi arıyor baba, etrafa bakıyor, delirdi iyice.
Nerede ya?
<laughs>
Yoklar. Iıı, ama fotoğrafını çektim. Olamaz, Tombiş'in çekememişim. Hah, ama Gürol'un çekmişim. Eee, şimdi Gürol'lara göstereceğim. Kesin buradalar biliyorum. Hey Gürol, Tombiş, Gürol, Tombiş kapıyı açın.
Aa, Tombiş görüyor musun? Tekrardan buraya geldi.
Evet kapımı çalıyor.
Bir dakika, yeniden görünür olacağım şöyle. Tamamdır.
Sen niye kapıyı çalıyorsun Gökçe?
Hı?
Bizi mi arıyorsun yoksa? İşte biz karşındayız.
Evet biz buradayız Gökçe abla. Seni diğer dünyaya götüreceğiz.
Evet Gökçe, gel buraya.
<chuckles> Hayatta gelmem imkânsız gelmem. <chuckles> Rahat bırakın beni.
Vaa!
Rahat bırakın.
Vaa!
<exhales> İşte burada.
Aa!
Ha, bu ne yapıyor ya?
Hadi. Ha, gidiyorum, gidiyorum imdat!
Aa, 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 Tombiş kaçıyor, kaçıyor.
Yardım edin. Polise gideceğim, karakola gideceğim.
Ana, ana Gökçe karakola gidiyor, çabuk ol, durdurmamız lazım.
Aa, vallahi tutmamız lazım arkadaşlar. Karakola gitti manyak.
Buraya gel, hiçbir yere gidemezsin.
Arabanı kıydım senin. Hiçbir yere gidemezsin.
Eğer polise gidersen Gökçe, seni hemen diğer dünyaya götürürüz. Seni yeniden mezara koyarız.
Tamam, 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 tamam gitmeyeceğim. Ne olursunuz ne istiyorsunuz? İmdat! Kaçıyorum, tekrar kaçıyorum.
<laughs> Kaçıyor bak, Tombiş arkasına bakmadan kaçıyor.
Öyle gidiyorum diyorum, ok atıyorum, ok atıyorum.
<laughs> Nereye kaçtı bu Tombiş?
Bilmiyorum ki.
Ha, bırak bırak bırak, kaçtığına inansın. Bırak, boş ver, gel gel yanıma gel, yanıma gel. Ha, şu an uzaktan şöyle izleyelim bakalım. Etrafa bakıyor. Saklanacak bir yer arıyor <laughs> Tombiş.
<laughs> Çok korkuttuk onu.
Evet, bayağı korkuttuk. Ha, oraya saklandı Tombiş. Ne yapalım biliyor musun şimdi? Onun gizlice fotoğrafını çekelim arkadan. Şöyle alalım elimize kamerayı. Onu izlediğimizin farkına varsın. Şöyle gidelim bakalım bizi görmeden. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi onun fotoğrafını çekeceğim saklanırken. Tam şuradan.
Ne oldu? Bulamadınız. Tabii bulamazsınız. Ben çok iyiyim saklambaç konusunda. Ezikler, ezikler, eziksiniz.
Görüyor musun Tombiş? Bizden saklandığını zannediyor.
Evet gördüm Gökçe amca, bir de kaçtığını zannediyor ya. Ezik Gökçe abla.
<laughs> Dur. Şimdi Tombiş tekrardan şöyle görünmez olacağım. Hop, tamamdır. Ona fotoğraf atıp geliyorum havadan. Şöyle şuraya çıkalım arkadaşlar. Tekrardan görünür olalım şöyle tam da arkasına doğru. Hop, görünmez oldum tekrardan. İşte oldu.
Ha? Bu da neyin nesi ya? Bu da neyin nesi? Bir şeyler oluyor. Bu ne ya? Ha? Benim fotoğrafım. Buralardalar, çok yakınlardalar. Ne olursunuz uzak durun benden lütfen. Ne istiyorsanız yaparım. Yeter ki uzak durun.
<laughs> Tombiş görüyor
Gördüm gördüm Göğe amca. <laughs> Etrafına bakınıyor ama nerede olduğumuzu göremiyor.
Evet ya, harbiden çok korkunç bir şey Tombiş. Düşünsene, birisi senin fotoğrafını çekiyor ama nerede olduğunu bilemiyorsun.
Vallahi ben çok korkardım.
O zaman Tombiş artık tekrardan kendi halimize bürünme vakti. Ne dersin?
Bence de Göğe amca büyünelim bakalım bu sefer tepkisi ne olacak ama ona inanmayalım.
Tamam tamam. Tekrardan şöyle arkadaşlar kendim oluyorum. İşte oldu.
Benim de dönüşüyorum kendi halime, tamam değil ama havayı gündüz yap.
Ya evet doğru, unutuyordum az kalsın onu. Hemen şöyle arkadaşlar havayı tekrardan şöyle görünür yapalım. Tamamdır, evet hava tekrardan gündüz oldu. Gökçe bakalım nerede? Aa şuna bak Tombiş, Gökçe tepeye çıkmış.
O ne, o kadar mı korkmuş?
<laughs> O kadar korkmuş Gökçe. Hadi gel bakalım yanına gidelim.
Hava yine aydınlık. Bu nasıl olur ya?
Gel gel şuradan şöyle gidelim. Gökçe, Gökçe, Gökçe. Ha sonunda seni bulduk ya. Ya yarım saattir seni arıyoruz her yerde. Sen neredesin?
Yine mi siz? Uzak durun benden Allah'ın cezaları, uzak durun benden. Ha?
Ee, ne oluyor Gökçe ya? Ya sen demin bizim kapımızı çaldın ve sonra biz tam kapıyı açacakken sen bir anda aa diye koşup kaçmaya başladın. Anlamadım vallahi seni.
Gökçe abla dur dur ben seni sakinleştireceğim.
Senin ağzın yine küçülmüş ha?
Al bakalım şu muzu ye, kendine gel.
Evet ya, bence de bak muz yersen kendine gelirsin.
Muz be? Siz neyden bahsediyorsunuz? Senin kafana muz atarım. Alın bakalım. Yanıma gelin. Alın. Alın hadi, bana inanmıyorsunuz.
He?
Bunlar da mı gerçek değil?
Bir dakika, bu fotoğraflar da ne böyle ya? Bir dakika bakacağım. Ee, hava karanlık. Sen bunu ne zaman çektin? Dün akşam mı?
Hı? Ya ne dün akşamı ya? Ne dün akşamı, az önce beş dakika öncesi hava kapkaranlıktı. Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz?
Ee, Allah Allah, bir dakika şuna bakayım. Aa, evet bu bana benziyor bu canavar ve ağzı kocaman, gözleri de bembeyaz. Hmm, bakalım başka ne çekmişsin Gökçe? Allah Allah, bunları anlamadım valla. Bir dakika şuna bakayım. Aa, Tombiş'in gözü bembeyaz. Buna bakayım. Aa, ben de çok korkunç gözüküyorum ve arkamda korkunç Tombiş'e benzeyen bir şey var. Gökçe, vallahi bu şakanı senin yemeyiz. Sen bize şaka yaptın. Bunların hepsi fotomontaj.
Ne şakası, ne fotomontajı? Senin kafanı, saçını, başını yolarım.
Aa, hey, hey, dur Gökçe ya.
Siz benimle dalga geçiyorsunuz, duydunuz mu?
Aa, şuna bak. Hem bizi trollüyor hem de güçlü. Şuna bak Tombiş.
Evet, hem suçlu hem de güçlü yap. Gökçe abla sen bizi trolleyemezsin, biz bu numaraları yemeyiz.
Evet Gökçe, sen bizi trollüyorsun. Kafayı yemişsin, delirmişsin. Artık ne yaptığını bilmiyorum.
Hı?
Al şu fotoğrafları da ne yapıyorsan yap. Umurumda bile değil. Hadi görüşürüz Gökçe.
Buraya gelin lütfen, gelin, beni yalnız bırakmayın. Ya da yok, ben bu şehirden gideceğim, Allah'ın cezaları, gidiyorum ben.
Aa, nereye gidiyorsun Gökçe? Şehirden, şehirden nereye gidiyorsun Gökçe? Buraya gel.
<chuckles> Git başımdan, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Benim sizin gibi arkadaşım yok artık, bana inanmıyorsun.
inanmıyorsunuz?
E, Niye inanalım ki, sen bize şaka yapıyorsun.
Evet sen bize şaka yapıyorsun, o yüzden inanmayız biz sana.
Evet Gökçe.
Allah ikinizin de cezasını versin. Allah'ın cezaları. Iı, alın bakalım. Alın alın alın. Artık gidiyorum. Ha.
Aa, şuna bak Tombiş, osurdu gitti ya.
Aman gidersen çok da muymuş da delirmişsin sen. <laughs> Göğe amca çok fena trolldük onu.
<laughs> Evet ya, harbiden trolledik. Tombiş ben sana söyleyeyim, Gökçe bizim trollediğimizi sakın görmesin. Bize var ya mahveder, bunun bize on katı trollünü yapar, ben sana söyleyeyim.
Vallahi Göğe amca ben de söylüyorum sana, sakın onu trollemeyelim.
Bence de sakın kimse söylemesin arkadaşlar. Bakın sakın yorumlara Gökçe trollediğimizi yazmayın, yoksa Gökçe bizi mahveder dediğim gibi. Yoksa bize on katını yapar, tamam mı? Hadi gel Tombiş. <laughs> Gökçe böyle birkaç güne gelmez büyük ihtimalle bu şehre. Biz o zaman evde rahat rahat artık oyun oynayabiliriz. Bizi rahatsız edemez.
Aynen öyle Göğe amca, gel bakalım eve gidelim.